İngiltere'de bazı ürünlerde dana eti yerine at etine rastlanmasıyla başlayan skandal giderek büyürken tüketiciler dondurulmuş hazır gıdalara temkinli yaklaşıyor. Avrupa'da yaşanan at eti skandalının ardından hazır gıda satışları hızla düşerken birçok şirket kapısına kilit vurmak durumunda kaldı.
The logistic label and the dispatch advice, it's perhaps a bit technically, but they are two simple instruments to ensure that the directive is well implemented in the European Union and between the different trading partners.
Gıda etiketleme ve nakliye bildirimleri Avrupa Birliği ve iş ortakları arasındaki direktifin etkin olarak uygulanmasını sağlayan basit araçlar. Her şey bunun için hazır bulunuyor. Ancak birileri dolandırıcılık yaparsa hükümetlerin yardımıyla şirketler bunu tespit edebilir.
Everything is in place, but if someone is doing fraud, I think the only one who can detect it are the retailers and the brands themselves together with the public authorities.
Firma yetkilileri gıda izlenebilirliğin uygulanmasıyla dolandırıcılığın önüne geçilemeyeceğini söyledi.
Qu'on met 10 000 choses sur l'étiquette, une seule chose l'étiquette, mais ça ne prévient pas la fraude.
Gıda etiketlerinde 10.000 veya sadece bir tek şey bulunsa da bu şekilde dolandırıcılığın önüne geçilemez.
La fraude, c'est la fraude.
Dolandırıcılığı önlemek için kontrollerin sık sık yapılması gerekiyor. Bunun içinse hükümetlerin onayı gerekiyor.
Les contrôles des douaniers se font de toute manière déjà au niveau des avions, donc de tout ce qui est aéroport, et au niveau des ports aussi.
Uçak, havaalanları ve limanlarda gümrük kontrolü zaten yapılıyor.
Donc le problème vient notamment au niveau des routes où là, on n'a pas de contrôle si le produit est importé par route.
Sorun yeterince denetlenmeyen karayollarında.